Herkese selam beyaz yıldızlarım. Evet, beyaz yıldızlarım. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız beyaz yıldızlarım? Bugün Bilge gelinlik bakacağız. Onlar sadece şimdi nişan alışverişini yapmışlar. Gelinliği bakmamışlar diye biliyorum. Unutmuşlar daha doğrusu. Ay evet ya, çok fena unuttuk. Şimdi gelinlik bakmaya gideceğiz. İlk arkadaşlar buradan gidiyoruz. Burası giyim mağazası değil ama ben bir şey bakacaktım. Ya ne bakacaksın Frosty? Kendime şundan alacağım. Düğün vlogda güzel çekmek için alacağım. Bu kaç lira? Ya araba. Neyse. Bu kaç lira? Bu mu? Bakayım. Evet. 200 lira hanımefendi. Ne? Çok ucuz. Neyse alın. Tamam. Paket olsun mu? Bu yemek mi hanımefendi? Direkt elime verin işte. <laughs> Bilge birazcık orada kaldı. Evet. Şimdi burada bir şey yok. Arkadaşlar. Burası ne kadar güzel. Ben burada oynayacağım. Peki. Arkadaşlar Bilge'nin haberi yok ama ben buraya bakacağım. Buradan Bilge'ye çiçek alacağım. Bilge'ye ne alsam? Abi şunlar kaç lira? Ne için sordun kardeşim? Abi arkadaşımın düğünü var, ona hediye çiçek alacağım. Sana bedava olsun o zaman. Yok abi olmaz öyle. Yok yok. Ay abi olmaz. Yok işte, al bakayım. Tamam abi o zaman onu koyun. Peki. Ben ne istiyorsun? Şu sarı papatyalardan. Tamam. Al bakalım. Abi görüşürüz. Kolay gelsin. Görüşürüz kızım. Ben sana borcumu yarın öderim. Yok yok ne demek. Tamam. Arkadaşlar şimdi havucu çağıracağım. Havuç gelecek arkadaşlar. Bunu alacak. Ve onu böyle mağazada karşılaşacağız. Geldim geldim. Sonunda gelebildin havuç kafa Kuzey. Hoş geldin. Hoş buldum. Kuzey bir otur. Bak al bunu, karşılaşırken bunu Bilge'ye ver. Hadi uç. <laughs> Birazcık gitmiş olabilirim neyse. Sıkıntı değil. Şurada. Arkadaşlar şimdi burada bekleyeceğim ben. Ay çok güzel şeyler olacak. Dur şurada. Bilge ben geldim. Hoş geldin. Ben de tam buradan kayıyordum. Çok eğlenceli bak. Hey, çok eğlenceli bu arada. Çok beğendim ben. Neyse gel gidelim Frost artık. Dur. Hadi gidelim. Aa havuç. Selam Bilge. Selam. Aa bak sana çiçek almıştım ben de. Benim burada olduğumu nereden biliyorsun?
Sana çaktırma demedik mi odun? Püh havuç. Ya. İlla bilmek zorunda mıyım? Yani aslında sana almamıştım. Beğenmiştim, sana veririm diye aldım. Ucuz yırttık. Peki öyle olsun. Tabii ki de öyle olacak. Beğendin mi? Gelinlik bakmaya sen de gelecek misin? Geliversin ya bence. Hem şunları falan taşır. Ah havuç bakalım. Seni çok seviyorum hadi. Ya işine gelince tabii ki de bana yakın oluyorsun. <laughs> Boş ver. Ya evladım çekil. Şimdi arkadaşlar yukarı kata gideceğiz. Orada elbise bakacağız. Yukarı katta görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi geldik sonunda. Arkadaşlar burada bir şey yapacağız işte. Hadi buraya gidelim. Evet. Havuç bekle sen, burası kadının yanı. Bir de erkek eşi. Havuç sus. Bak orada bir gelinlik var. Bekle ben de geliyorum. Arkadaşlar şimdi Bilge giyiniyor. Bilge yardım edeyim mi? Giyindim. Bak. Çok güzel oldu. Ya bayıldım. Bence çok yakışmış değil mi havuç kafa? Gel bak. Havuç kafa sen sepetleri nereye koydun? Havuç. Ya çok yakıştı bence. Bunu alalım mı Bilge? Bence alalım. Ama düğünde değiştirebiliriz. Fazla kabarık gibi. Olsun, sen yine de fikrin değişmezse alırız. Tamam o zaman alalım, ben üstüme giyineyim de. Peki havuç ya çek şuradan, kız üstüme giy. Arkadaşlar bence Bilge'ye çok yakıştı. Allah. Bilge'ye çok yakışmadı mı ya? Bence yakıştı. Çünkü Bilge'ye her şey yakışıyor diye düşünüyorum ben. Öyle düşün zaten çünkü öyle. Anladın mı? Anladın mı? Anladım. Giyindim. Tamam o zaman Frosty bunu alalım. Tamam ben bunu şuradan şuraya koyayım da. Koydum. Havuç sana bir şey bakacak mıydık? Yok ben kendime aldım. Ama bir daha alır mıyız ya ki? Baksana kanka, bunu ben isteme de giyerim. Bak çok güzel oldu. Ay giyebilirsin aslında, denesene kız. Bilge sen elinde çiçek gezdirip duruyorsun. O yüzden şu çiçeği şuraya koyayım. Bak hadi sen gir Bilge. Ay pardon. Hadi sen gir Bilge. Bekliyoruz. Ya havuç birazcık dur. Tamam. Ya sürekli içinde kalıyor kıyafet.
Oha, çok yakıştı bence. Ya bence birazcık boyumu kısa mı gösterdi? Olsun, altına başka ayakkabı giy. Evet, bence Bilge altına başka ayakkabı giyersen daha güzel durur. Yani sen öyle mi diyorsun? Ay bir saniye, ben girdim yanlışlıkla. Öyle mi diyorsun? Bir çiçeğimle de şöyle. Öyle mi diyorsun Havuç? Sence öyle mi Frosty? Evet, bence altına başka ayakkabı giy, daha güzel durur. Peki altına başka ayakkabı giyerim o zaman. <laughs> Bu arada ben de Bilge'ye aynı giyindim bugün özel. Biliyoruz Havuç. Tamam. Bunu da alalım o zaman Frosty. Tamam. Şuraya ekleyeyim hemen ben. Aldım. Başka bir şey istiyor musun? Bilmiyorum ya. Ben başka bir şey almayacağım. Sadece şu tokadan alalım. Yakışıyor mu? Yakıştı mı? Yakıştı. Oha, çok yakıştı Bilge. O zaman alalım. Bunlar kaç lira? Hayır, ben ödeyeceğim. Hayır. Yok öyle bir şey. Çekil. Bunlar kaç lira? Ya kanka olmaz öyle şey. Ben aldım hepsini. Ben seçtim. Demek ki ben ödeyeceğim. Hepsinin taktiğini de ben verdim. O zaman ben ödeyeceğim. Tamam, hemen siz mi ödüyorsunuz? Evet evet. Hayır. Evet. Peki ödettireyim. Şu da. Aa! Kadın giydi. <laughs> Düt düt. Hepsi toplam 1500 lira. Alın. Ya öf, ben alacaktım. Bari ben taşıyayım. Peki. Hadi gidelim. Ya kızın şeyini sen taşı bir. Ben de. Kanka ben senin gelin başın olayım. Ay gelin başı diyorum ya, kafam karıştı. Hadi gidelim. Buradan ben bugün Bilge'ye... Aa, kredi kartı dolu mu acaba? Doluymuş, alabiliyorum. Ben buradan Bilge'ye özel şöyle kremalı bir şey alacağım. Ve üstüne de şunu koyacağım. Ardından kendime de alacağım. Çünkü neden olmasın. Al bakalım Bilge. Allah, ben niye alamadım? Ya alınmıyor. Yedim. Aldım. Ödeyelim. Havuç sen istiyor musun? Yok, ben almayacağım. Tamam. Nyam nyam nyam. Biz şimdi havuç özel yerimize gireceğiz. Özel yeriniz neresi? Bakım alanı. Abi sen <laughs> bunun burada ne işi var? O zaman biz bakım yaptırıp geliyoruz. Geldik arkadaşlar, bakımımızı yaptırdık. Evet.
Ödedik de burada bebek eşyaları var. Siz yukarı çıka kalın havuçla. Siz havuçla yani yukarı çıka kalın. Ben gelirim sonra. Siz Kuzey'le yukarı çıkın. Peki. Ay Bilge gitsene. Ay tamam. Arkadaşlar şimdi ben Bilge biliyorsunuz ki teyze olacağımı kabul etmiyor hala. Ben de onu gıcıklığına alacağım. Bebek eşyası alacağım onu gıcıklığına Bilge'ye. Bir tane pembe alacağım. <laughs> Çok komik olacak. Bilge beni bana kızacak birazcık ama arkadaşlar olsun. Ben teyze olacağım. Tamam mı? Şapka alacağım. Daha çocuğa kıyafet almayacağım. Neden? Arkadaşlar çünkü çocuğa doğmadan kıyafet alamam. Böyle bebek şeye giyemez daha ama oyuncak falan alacağım. <laughs> Şuradan şöyle biberon da alalım. Ay kız olursa kullansın, erkek olursa da şöyle alalım dur. Erkek olursa diye bir tane de şöyle biberon. Ardından bir tane sarı klozet erkek olur. Aa sarı klozet olmuyor ya. Dur. O zaman ıslak mendil. Şundan ay bez de alalım. Tamam. Bunlar kaç lira? 1250. Aldım. Teşekkürler. Arkadaşlar durun alalım. Hepsini aldık şimdi. Gidiyoruz Bilge gıcıklığına. Geri geldik, seni merak ettik. Frosty de bunlar ne? Birkaç hediyem canım. Eve gelince bakarsınız. Havuç hadi. Arkadaşlar biz yukarı çıkacağız. Geldik. Ya Frost aklım hala şunlarda kaldı. Bunlar ne hediyesi? Ah sen ona hala sormasana. Şimdi birazcık yemek yiyeceğiz arkadaşlar bu özel yerde. Havuç sen aç mısın? Ben yiyip geldim ama. Havuç yok. Bak bugün iyi tarafımdan kalktım. Reddetmeden bence sana bir şeyler ısmarlayayım. Olur. Ablacığım çekil buraya, benim bacım oturacak. Bu şarkı nereden geliyor? Ya bu şarkı nereden geliyor? Kapatalım. Çekilir misin ablacığım? Merhaba. Ben bir tane noodle alacaktım. Peki. Alın. Sos olsun mu? Olsun. Tık tık. Alın bakalım. Şuradan. <laughs> Ay çiçeğimi tutar mısın? Tamam. Ben kendime aldım first. Sana yok yok ben alacağım. Selam. Ben alacaktım da yemeğe. Selam. Ben yemek alacaktım. Kendime şu şeylerden alacağım. Şunlardan alacağım. Chopstick. Bu da. Tamam. Havuç en sonra diyeceğiz. Ha, tamam ben de kendime almaya gideyim. Çiçek şurada dursun. Ya ben de kendime ne alayım? Ne istiyorsun? Şunu alacağım. Bu kadar. Ben gidiyorum. Ya <laughs> ne yaptın havuç? Yok bir şey. Geldim. Hadi yiyelim arkadaşlar. Yiyince sizler yine burada olacağız. Evet arkadaşlar yedik geldik. Şimdi arkadaşlar yani <laughs> sürekli aynı şey diyorum. Neyse arkadaşlar şimdi burada birazcık dinleneceğiz ve kapanışı da burada yapacağız. Benim lavaboya gitmem lazım. Ah, ya ben de şunları bir koyayım, elim rahatlasın. Değil mi? Rahatlamışsın. Allah Allah, bacımın hediyelerini dikkatli koy. Çöpe düşerse yenisini aldırıyorum sana. Frost sana bir şey soracağım. Efendim ne soracaktın canım? Ya acaba bir şey diyeceğim. Sen ne aldın bana söyler misin? Ne almış olabilirim ki? Düşün bakalım, söyleyeceğim bilemezsen. Çıktım. Aa, sifon çekmiyorum. Ya çekilsene. Ha. Bak Bilge geliyor. Hadi hızlı göster de bana söyle. Bilge'ye söylemem. Peki. Bebek eşyası aldım. Ne? Niye öyle ne diyorsun Allah Allah, çok mu şaşırdın? Ben geldim. Bebek eşyası mı aldın? Havuç Allah'tan ağzından kaçırma dedik değil mi? Bilge geldi ya, havuç kafalı kuzey. Havuç kafalı kuzey ne ya? Ne? Sen bebek eşyası mı aldın Frosty? Sana ama dememiş miydim? Şimdi sen bize bebek eşyası mı aldın cidden? Yok kanka öyle bir şey yapmadım vallahi. Yok şey yapmamıştım. Yapmamış. O zaman ne aldın Frosty ya? Beni de merakla bıraktın bak. Ya hiçbir şey almadım. Evde görürsünüz açınca. Peki. Günü burada bitirecek miyiz? Evet arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna gelmiş buluyoruz beyaz yıldızlar. Evet arkadaşlar. Çek! <laughs> Cik cik. Cik cik. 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 Aa! Kanala abone olun. Like atın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Havuç iyi misin? Kuzey.